Dostlarım merhabalar. Hepiniz yeni bir Karina videosuna hoş geldiniz. Kankiler klasik maçtayım. Sıralı bunu alırsam söverler diye almak istemedim. Ee, Karina çok güçlü ama kill çalıyordu falandı filandı, bu yüzden pek sevilmiyor. Genel olarak da insanlar küfrediyor. Aslında hasar bir anda vurduğu için böyle yarı candan fazla hasar atıyor. Ama bunu anlatamıyorsunuz takıma. Neyse. Ne yapıyorsunuz lan manyaklar? Şunu alalım öncelikle. Ben de sizlere bir Karina videosu çekmek istedim. Karşıda Zilong ve Bruno biraz sıkıntı. Ulti attığımız zaman kayarsa veya Zilong çekerse ultimiz boşa gidebiliyor. Böyle bir bug var. Ve biz ormanı biraz geç alacağız. Şu ikisine birden vuruyor mu? Vuruyor. Güzel. Çarpı direkt atsam mı acaba? Desteği de varış var. Geçmiş olsun abi. Yani ormanı biraz geç aldık ama yapacak bir şey yok. Kaç vuruyor çarp? Şunu atalım çarpımızı. Ee, kanka gene ölmeyeceksin değil mi? Güzel, kuleyi öldü. Ama şuraları alıp dört olmam lazım bir an önce. Şunu da bitirirsem ormanı daha seri dönerim. Vur kankam, vur kankam. Ben niye W geliştirdim acaba? Bruno gördüm sanki. Kagura vermiş görüşü. dört olursam herkesi keseceğim abi. Char çok güçlü. Bunu göstereceğim sizlere. Maç sonu hasarımı da göstereceğim. Bir de takımda nasıl çıkıyormuş hasarım. Ne yapıyorsun kanka? Ulti atmayacağım buna. Ölmeyebilir. Dur bakayım. Lolita bak mesela. Lolita bana Q atamıyor. Yani ben Q bastığım zaman. O beni bekledi. Şu bir abi. At Benedetta kaçma skillini. Şu iki abi. Biraz mantıklı düşünürseniz. Onu çalmasan iyiydi. Bunu da kesmiştim şu an ve manyaktı. Neyse. Kayma skillini kullandı abi. Yakalarsam öldü ama Lolita var. Bak bastım Q'ya. Hop. Anladın mı kral? Öleceğim büyük ihtimalle, bu yakalar beni. Şunu alırsam Q dönerse yakalayamaz ama. Gerçi üç levelmiş ya, bir şey yapamaz. Şurada base'imizi atalım. Char çok güçlü. Ama işte insanlar yok çalıyordun, yok şöyleydi, yok böyleydi. Karina alma fitlerim. O yüzden oynanmayan bir hero. Şu an gördüğünüz gibi üç sıfır iki oynuyorum. Karşıya sekiz yüz gold fark atmış bulunmaktayım. Birazdan içlerinden geçeceğiz. Sadece ulti Q. Helal.
Helal. Takım iyi. Şunu önerelim hemen. Geliyorum kankiler.
Adalet varken kötülük var olamaz.
Desteğe dikkat et. Şunu bir stun mıtan yavaşlatma bir şey yapabiliyor musunuz mu şunu?
Bizi kimse durduramaz.
Kullan kanka kayma skillini. Hop. Çalmasaydın iyiydi. Bruno burada. Ses geldi.
Adalet varken kötülük var olamaz.
Oho, ben mi alacağım siz mi alacaksınız kankiler, böyle olmaz. Siz benden fazla çalıyorsunuz anasını satayım. Peki. Şu Benedetta'ya gidelim. Ultisi yok.
Dünyada korumamız gereken
Saldır. Ultim falan varsa at desteği. Dur bir görüş versin Benedetta. Ben niye stun yedim oğlum? Ben stun atmadım ki ona. Bay bay. Hasar atınca stun yiyoruz herhalde. Yoksa stun yememem lazımdı benim. Kanka ölmez o ya. Bir turda kaplumbağa alabilirsem.
gereken harika
Bir de çar hızlı. Seri seri gidip gidip kesiyorsunuz abi. At ultini. Q gelince atacağım ben de. Bak bir de böyle durumlar için ultinizi direkt atmayın. Hiçbir zaman. Bak adam flash attı. Eğer ultimi atsaydım, kesememiş olsaydım kaçacaktı. Bunlar ince detaylar. Şuradan birini yakalarsak. Hadi gir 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 gir. Şu Zilong'un şeyini alın. Geri almasını. Geri atmasını ben keserim. At beni. Güzel. Gir abi şeye, kaplumbağaya. Ben de kaplumbağa yok lord diyeceğim. Şunu da alalım. Hayvan gibi öndeyiz şu an.
bu dünyada harika şeyler.
Çarp kaç vuruyor? bin altı yüz. Tertemiz. Oha. Oğlum düz vuruş. He, stack birikmiş. Ben de diyorum düz vuruş bir anda iki bin mi ne bir şey vurdu. Bak şimdi. Kayma skillini at kanka. Hop.
Bizi kimse durduramaz.
Olay bu. Şunu alalım. Ben tek yer diye düşündüm ama tek atamadık. Ama birazdan atacağız, sorun yok. Bunlar sur verirse eğer bir maç daha ekleyeceğim buna. Hasara bak. Şimdi diyorlar işte bu hero şey yapıyor, kill çalıyor.
Takımın bir kule yıktı.
Bir dakika. O biraz hızlı. Ha, geçemedi duvardan. Ama Lolita var. O da çekemedi zaten.
Adalet varken kötülük var olamaz.
Var mı artistlik yapacak olan? Şöyle bir yamultsam. Şunu da alalım. Hemen bufflarımızı dönelim abi. Ondan sonra tekrar adamları kesmeye devam.
Bizi kimse durduramaz.
Tamam, Leslie onu kesmeye başladı. Gerçi Benedetta güzel oynasa yine kesemeyebilir de. Şunu alalım. Şu ormanda dönelim. Geliyorum kankiler. Saldır. Öldü o. Freya çok sağlam çalıyor bu arada. Fiskesi olabilir. Attı ama boş attı. Şimdi bunu ulti atarsam bu beni kule altı çekecek. Hata yapmamam lazım. Franco çek birini, direkt indirelim. Çektiği olur. Anında. Buradan bir şey çıkacağı yok. Farmımızı güçlendirelim abi. İki kişiler. Şu ormanı alayım. Bu da bitti. Bir de job alalım. Direkt deneyeceğim. Belki kesemeyebilirim ama. W boşa gitti. O W tutsa ölmüştü. Ulti basınca yakalayamadım.
Adalet varken kötülük var olamaz.
Çekin abi birini. Bir de ultimiz de erken dönüyor bu arada. Kaç saniye bakamadım. on dokuz. W tutturamıyorum ya. Çarlar hızlı karşıdaki. Bu W basınca hasar yemiyor. Verdim slow'u. O da bana verdi. Güzel. Ha, Benedetta olsun, Zilong olsun hızlı olduğu için W kaçırabiliyorum arada. Bir de sürekli oynamadığım hero olduğu için. Onları kaçırmasam anında yok oluyorlar zaten. Bir tur daha kaplumbağa alalım. Kule altı falan girersek işimize yarar. Al kanki, benim red'im var. Bu arada bir şey soracağım sizlere ya. Ee, böyle tek video mu yapalım? Yoksa aynı hero'dan iki video mu yapalım? Yoksa farklı hero'lardan... Dur lan, demin ne dedim? Aynı, aynı hero'dan iki maçtan bir video mu yapalım? Yoksa farklı iki hero'dan bir video mu yapalım? Bunu sizlere sormak istiyorum. Çünkü e, videolarım genelde bir maç oluyor ve on iki on üç dakika oluyor. Merhaba. Bunu sizlere sormak istedim kankiler. Cevaplarsanız sevinirim. Aha, bu kaymasını kullandı.
Kötülük var olamaz.
Güzel. Şuradan çıkalım abi. Böyle devam edecek mi? Dur bakalım. Niye kasmaya başladı bu? Telefonu bir güncelledim. Telefon mahvoldu ya. Ne internetim çekiyor, ne bir şey oluyor. Keşke güncellemeseydim. Yok mu kanki bir çekmeniz? Fark etmez Franco. Tuttuğunu keseriz. Ne yapıyorsunuz orada? Ha, ben kaldım burada. Güzel. Yok mu kanki birini daha çekmen?
Kötülük var olamaz.
Dur, base'e gitmeyelim yanlışlıkla. Bruno ulti atınca da bozuyor bu arada bizi. Eğer ki onu güzel ayarlarsa. Gel Benedetta.
Dünyada korumamız gereken şeyler var.
<laughs> Adamlar gelemiyor ki. Abo nasıl kanca atmak? Kule açalım. Bunların geleceği yok.
Bizi kimse durduramaz.
Vur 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 vur. Vur vur vur. Hop hop. Kim öldü bizden? Freya ölmüş.
Korumamız gereken harika şeyler var.
Uy. Tankı da teklemezsin ha. Şöyle bir görüş yok mu? Oraya bir girsek. Mesela bu video on dakika oldu. Hiç ölmedim. Bunu hiç kırpmayacağım çünkü. on dakika oldu tam. E, buna bir, bir video daha ekleyeceğim Karina. E, sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada video hoşunuza gittiyse like atarsanız mutlu olurum. Abone olursanız da mutlu olurum kankiler. Hemen bir sonraki videoya geçelim. Bu arada hasarı gösterecektim. Onu unuttum. Gördüğünüz gibi elli K hasarımız var. Takımda daha fazla vuran biziz. Çalma yok abi. Bizde çalma yok. <laughs> Hemen geçelim. Kankiler tekrardan ikinci videoya geçtim. Bu sefer bizi bozacak Paquito var, Franco var. Diğerleri kolay lokma gibi duruyor. Bir Granger kaçabilir. Onu da kaçma skill'lerini kullandıktan sonra kullanırsam onu da içinden geçerim. Sadece Paquito sıkıntı. İlk başta Paquito'ya fokus atmazsam diğerlerini kolay bir şekilde kesebilirim. Fanny'i de kesiyor bu arada. Siz de göreceksiniz zaten. Fanny olduğu için önce buff'tan başlayacağım kankiler. Hemen şunu önerelim. Ee, altta çıktı şu. Onu Fanny alacak büyük ihtimal. Yapacak bir şey yok. Gene bir şansımızı deneriz. Bizimkiler de yardıma... Gerçi yardıma gelse kim gelecek? İlk kez Gus alıyorum bir aydır. Geçmiş olsun. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Özlemişim main'imi. Hadi hayırlısı bakalım. Tigreal görüş veriyor da kanki. Feno onu alır. Buraya gelir. Oh. Ee, onu aldığında ne oldu kanka?
Bizi kimse durduramaz.
Yalnız ben öleceğim kanka. Sen bunu tankla bırak onu. Çarpımı atacağım. Fiskesini attı değil mi o? Kes onu.
Adalet varken kötülük var olamaz.
Kes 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 kes. Helal. Güzel. Bir kill ile başladık ama öldük herhalde.
Bizi kimse durduramaz.
Tamam, enerjisi bitti onun. Oha, enerjisi bitmişti ama. Abi bizde olsa yenilemez. Neyse ağlamayalım. Onun biraz da içinden geçeceğiz. Yapacak bir şey yok orada.
Harika şeyler var.
Biz de bir kill aldık. O da bir kill aldı. Tamam, sorun yok. Hemen şunu alalım.
Adalet varken kötülük var olamaz.
Franco'ya hiç laf etmeyeceğim. Çünkü ben de yapıyorum <laughs> abi aynısını.
Şunu atalım.
Bu dünyada korumamız gereken harika şeyler var.
Şimdi mavi yok artık. Öldüğümüz için biraz sıkıntı. Mana sıkıntısı çekeceğim. O yüzden önce şunu almak istiyorum. Bir de dört geç olacağız. Kankiler aslında ben gelmeseydim oraya iyiydi ya. Boş olacak biraz. Baksana abi şu hero'ya ya. Tamam bunu da kes. Güzel. dört oldum. Güzel oldu bu. Ee, base atıp mavime gideceğim.
Varken kötülük var olamaz.
Ee, tamam o da bitti abi. Şunu da bitireyim, ondan sonra orman itemini tamamlayacağım. Zaten stack yapamadık. Şunları susturalım. Çok sohbet dönüyor. Güzel. Şu an iyi durumdayız. Şu mavimi feni de gelmeden alabilirsem eğer on numara olacak.
Bu dünyada korumamız gereken harika.
Çarpımı erken atmayacağım. Franco var zaten. Hiçbir şekilde erken atmamam lazım. Kaç vuruyor? bin yüz yetmiş altı. Atabilirim. Franco'nun fiskesi dönmüştür bu arada. Ulti atsaydım kesebilir miydim bilmiyorum. Şuradan çıkalım abi. Her şeyi doşladık. Belki bir esaret alabilirim.
Adalet varken kötülük var olamaz.
Çaldın şu an, geldi mi? Bunu keserim lan ben. Hayır ya, hayır bak. Bundan korkuyordum.
Bizi kimse durduramaz.
Paşa'nın ultisi dönmemiştir. Pakito var. Biraz can azalsın öyle gireceğim. Tamam Gus alsın, önemli değil. Şeye girsenize kaplumbağa, şunu alıp geleceğim.
Gereken harika şeyler var.
Giriyor musunuz? Girmiyorsunuz. O zaman çarpımı atabilirim. Orada Feni çime girecekti.
Bizi kimse durduramaz.
Dedim Kagura şemsiye falan atarsa görüşüm olur. O yüzden direkt oto bastım ama olmadı. Şurada kimse yokken şunu da alabilirsem.
Adalet varken kötülük var olamaz.
Kral sana bir şey yapabilir miyim bilmiyorum. Bende kalmadı ya. Bunu da keseriz. Lan ulti basamadım. Ya abi bir adamı şeyde kaldı aklım. Sürekli suikast oynuyoruz ya. Ne yapıyorsun lan? Yok bu da suikast da. Ee, böyle savaşçı. Ormanı yakma alıyoruz. Çarp atayım dedim. Öyle keserim dedim. Çarpın bir an yakmadı aklıma geldi. Büyücü olduğu için buna büyücü şeyini çıktık.
Korumamız gereken harika şeyler var.
Kafam ona gitti. Bir de kule sağ olsun. O kadar gir çık gir çık yaptım ama gene vurdu ya. Yapacak bir şey yok, olsun.
Adalet varken kötülük
Olur böyle şeyler.
Granger ölecek büyük ihtimal. Granger'ın yapacak bir şey yok. üç kişi gittiler adama. Bak bir de base atıyor. Manyak herif. Birazcık çıksın oradan Franco falan. Şöyle arkadan arkadan gidelim. Bak şimdi kral. Üzerine koşacağım. Çarpımı atacağım. Ondan sonra
Kimse durduramaz.
öleceğim.
Adalet varken kötülük var olamaz.
Granger'ı iyi oyunda attık kankiler. Ve o adam ayakkabıyı falan büyü direnci almış. Farmı da iyiymiş. Ben dikkat etmedim onlara.
Bizi kimse durduramaz.
Bir de item bitiremedik ki. Benim hatam oldu orası da. Halledeceğiz ama full Granger oynayacağım birazdan. Göstereceğim onu.
Bu dünyada korumamız gereken harika
Bu dünyada... Ama ben böyle sürekli stun yersem ölürüm. Oraya girmeyeceğim. Hata yapmamam lazım.
bizi kimse durduramaz.
Feni falan da gelirse sıkıntı. Şu itemi de aldım. Güzel. Granger öldüğü zaman iyi oyundu abi. Kaşındı o. Şunu alalım.
Bu dünyada korumamız gereken harika şeyler var.
Kaç vuruyor çarp? bin yedi yüz. Güzel. Tertemiz. Tigreal gelmeyeceğim kanka. Biraz farm yapmam lazım.
Kimse durduramaz.
Orada Granger'ı şey yaptık ya. Q'sunu yemememiz lazım. Azıcık yandan yandan gitseydik. Gene kesme şansım vardı onu da.
Harika şeyler var.
Direkt tüm Q'ya kafa attık. Kimi çekti? Güzel. Orada kill alamıyorum ki ben. Anasını satayım, millet Karina ile kill çalar. Ben kill veriyorum bizimkilere. Buna girsek stun vurabilir kafamıza, dikkat etmemiz lazım. Çıkalım biz buradan. Güzel abi, hemen redimizi alalım. altı üç altı oynuyoruz şu an. Çok geride miyim ben ya? Bak. Yok bu maç şans yok. Bunda da orman çıktı anasını satayım.
Varken kötülük var olamaz.
Yok ben geride değilim. Karşıya göre öndeyim de bizimkiler biraz önde. Şunu da alalım. Geliyorum kankiler.
Korumamız gereken harika şeyler var.
Hadi Feni. Yok mu bir gözünü karartıp buraya girmen? Yokmuş. Şu Granger'ı bir keselim. Saldırın abi onu. Topukluyor galiba. Saldır saldır saldır.
Adam çoktan tüydü. Adam tüydü. Peki abi. Umutsuzluk bitirmiş. Granger'ın Q'su bizim Q bastığımız zaman etki etmiyor. Gelirim oraya. Görüşüm yok ki, şunu alayım ben. Kesemeyebilirim.
Adalet varken kötülük var olur.
Şu an aşırı önde değilim. Bir de alayında büyü direnci var. Şunu alayım, ondan sonra hasarım biraz daha iyi olacak.
Bizi kimse durduramaz.
Ne yapıyorsun lan? Senin mavin yok değil mi? Sakin ol şampiyon. Hasarın yetmeyeceğini biliyordum. Geride çünkü o. O yüzden kaçmaya şey yapmadım veya dodge'lamaya uğraşmadım. Saldırsana.
İyi oyundu. Harika oyun.
Lord'la uğraşmayalım bence ya. Bir de böyle şey oluyor. Karina oynadığınız zaman böyle bir anda kesiyorsunuz rakibi falan, oyunu kazanıyorsunuz ya. Lan kolsuz hero'suyla oyun kazanıp artistlik mi yapıyorsun lan falan filan diyenler var. Onlar kaybedip de kuduran tipler.
Adalet varken
Adam yok oldu lan. Ulti atsam ölmüştü. Cidden ölmüştü. Buff'ı çıkıyor abi. Dızlayalım onu hemen.
bizi kimse durduramaz.
Al kankam, al kankam, al kankam. Al senin olsun. Benimki de bitti gerçi. Keşke salmasaydım. Neyse o. Benim itemlerden biraz mana falan geliyor. Onda da var aynı item, ona da geliyor. Gidelim kendi buff'ımızı alalım. iki, bir.
Adalet varken kötülük var olur.
Bir de bir arkadaş e, amblemlerini falan koyar mısın yazmış yorumlara. Onları da e, unutmazsam eğer koyacağım her videoya oynadığım hero'nun amblemini falan. Güzel. Geliyorum oraya. Aslında yok. Can çalmazsam mı diye düşünüyorum da sonra dedim orman item var, gerek yok. Helal. Bu oyunda en bozuk büyücü. Büyücüler kadar bozuk bir şey yok. Hayvan gibi geride ol. Yok abi. Bana mısın demiyor. Tek atıyor. Franco vardır orada. O yüzden giresim gelmiyor ama.
Çalamadık. Bak bunu alsaydım çalmış olacaktım mesela ama çalamadım. Uğraştım mı? Evet.
Adalet varken kötülük var olur.
Eğer Franco'nun kili bende kalsaydı onu da kesmiştim mesela. Feni'yi. Böyle şeyler oluyor yani. Feni'nin buff'ı çıktı, hemen onu dızlayalım abi. Fena olmasın. Ay sekiz salsaydım keşke.
Özür Lord'a saldır.
on iki olsun ya. Bitmeyebilir. Şunu atayım da. Ne yapalım? Girelim mi? Şey yapalım mı? Ne yapalım? Ne yapıyorsunuz oğlum?
Dünyada korumamız gereken harika şeyler.
Yok, bunlar harbi base atıyor herhalde. Geldim, at bana. Ya Gus senden kill kalmıyor be kankam. <laughs> Hadi Feni, hadi Feni.
Adalet varken kötülük var olur.
Üf. <laughs> Havada öldü. O da öldü. <laughs> Ama minyon bitecek, biz de öleceğiz.
Bu dünyada korumamız gereken
Ben de öldüm. <laughs> Kagura da öldü, kaybettik. <laughs> Adamlar Lord'u aldı. Hepimiz shutdown verdik. İyi para yaptılar. Sorun yok ya, bir T F'ye biter. Ne oluyor? Biri mi arıyor? Ses gitti. Büyük ihtimal WhatsApp'tan aradılar, kapattılar. Şunu da alalım abi.
varken kötülük var olur.
Granger'da ne var? Sadece ayakkabısı orman değil mi? Şey, büyü direnci. Kesebilir miyim bilmiyorum ya. Abi bir salında bir penta atalım be. Karina'yla da penta atamazsak olmaz. Atamadık gerçi de. Tamam bitirelim ya, çok uzamasın. Geçenki gibi elli dakikada video atmak istemiyorum. Kaç? on beş, on beş gigabayt mı neydi o video? <laughs> Biz yine geldik.
Bu dünyada korumamız gereken
Şu fas-, faşayı direkt kesmemiz yok mu? Bence var. O Tigreal'da nasıl kalabilir ya?
Buna girmemiz yok mu? Tamam hadi bitsin. <laughs> Kankiler videomuz bu şekildeydi. Bir kere Granger'a kötü öldük. Onun dışında da bir şey yoktu zaten. Genel olarak güzel bir videoydu. Eğlenceli bir videoydu. M V P'yi Gus aldı büyük ihtimal. Aynen. Ee, inşallah siz de eğlenmişsinizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. altmış üç K'da hasarımız var. Gördüğünüz gibi gene en fazla biz vurmuşuz. Siz ve diyorlar ki kill çalıyor bu hero. Ama çalmıyor. Görüşmek üzere.